Herkese günaydın, hayırlı sabahlar. Annemler <laughs> beni bekliyordu. Şimdi indim, hemen açılışı buradan yaptım. Dolmuştan indik. Babam da bize bakıyor. Eve gidelim hadi. Sen bir şey yemedin.
Aç değilim.
Hmm.
Ay.
Ne yapıyor oğlum? Abla? Murat'a ben bir şeyler getirdim. Poğaça. Bak poğaçaları yiyor. Oysa ki annem Murat'a şey yapmış.
Oh, korktum.
Ne?
Benim korkum.
Yufka yapmış.
Benim yükseklik korkum var.
Yufka börek. Ha.
Bilmiyorum. Aa, burası yenilenmiş.
Yeni koltuk sen görmemiş miydin Serra?
Oh.
Hı? Evet Murat biliyorum.
Beli neydi beli?
Bilmiyorum. Sen ne yapıyorsun? Sürekli ne yatıyorsun Murat? Sen onu söyle.
Ne yok Esra'nın?
Sus, bir şey olmuyor, sus. Sen yemeğini yedin.
Ben görüydüm Kumyalı'da Esra'nın anasıyla o kadını.
Evet. Evet. Burada çektim. Tamam sus sus sus.
Esra'ya yazsana.
Tamam sus sus. Hayır. Murat battaniye bana ver. Ne kadar güzelmiş battaniyen.
Esra'ya onu.
Yok.
Belli hastaydı.
Sus sus. Sen bana battaniyeni ver, ben eve götüreyim onu. Sen battaniyesiz kal.
Yok. Belli hastaydı.
Yok yok. Hayır.
Belli şey
Ben şimdi bu aldıklarımı sana eve götüreceğim şimdi. Sen yemeyeceksin Murat.
kadının.
Olsun, senin aklına neler geliyor Murat, neler geliyor.
Sen görüyor muydun Abdullah Borbaya geliyordu.
Evet. Bak dolabın şeyi açık.
Belli belli
Dolabı kapatayım. Annem de bardak istiyor. Büyük bardak.
pasta getiriyordu değil mi?
Evet Muratcığım. Hava iyice bozmaya başladı ve biz hızlıca su almaya gidiyoruz.
Hava bugün çok kötü.
Su alalım.
Hava bugün çok kötü.
Evet. Biraz yağış başladı. Serra sen üşümüyor musun?
Ay, yok. Arkadaşlar bu ne? Bu ne? Ya mama.
Serra o ne? Gerçekten.
Bu ne gerçekten? Tarla yaparken öyle oldu. Tarla yapıyordum. Güzelliği.
Ay, çok güzel ot koktu.
Koltukla koktu da benim anne.
Aşağıda, burada.
Anne.
Her yerde motor sesi.
Anne hani yolluyorlar ya.
Hı hı.
Ama benim alerjim var. Ben
Burnum tıkalıydı. Yani şunun kokusunu alabildim. Gerçekten.
Anne benim alerji olduğum için burnumu böyle tıkadım.
<laughs>
Onda alerjim var benim.
Çok mutluyum.
Bunlar kim? Bak.
Dayı.
Anneanne ile dedeye geldik.
Dayı.
Dayı mı? Dayı içeride. Dayı içeride. Dün bir tane vlog attım.
Yok.
Çok çok güzel yorumlar vardı. Çok beğendim. Sağ olun. Teşekkür ederiz her şey için.
Sağ olsunlar.
Allah razı olsun.
Teşekkür ederim.
Çıkım.
Güzel yorumlarınız için.
Allah razı olsun. Sağ olsunlar.
Allah ya iyi bu kaldım.
Evet, annemi, babamı, kardeşimi yani Murat'ı hepsini çok özlemişsiniz.
Ben gitarı istiyorum.
Beni de çok özlemişsiniz. Her şey için çok teşekkür ederiz.
Bak enik, enik bak, enik bak, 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 enik, enik bak, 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 şuna bak.
Çok sağ olun, var olun. Elimden geldiği kadar da atmaya çalışacağım.
Ham, ham. Bak, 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 geçti. Ham, ham.
İnşallah.
Emek gitmiyor.
İşlerimden dolayı zaten
Ha, ham.
Hop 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 hop.
atamamıştım.
Ham, ham, evet, tamam.
İnşallah bundan sonra devam ederim diye düşünüyorum.
Tamam.
Daha sık atmak dileğiyle inşallah.
Açayım.
Ulan bak, ulan, soğuk, soğuk.
Anne
Soğuk, soğuk, gel.
Açmak istiyorlar.
Evet.
Yok, bak.
Ben şimdi çay getireyim de.
Soğuk.
Acı beri gelirsin.
Hı.
<laughs> Ben de hemen çayları koyayım. Siz de konuşun.
Merhabalar. Hayırlı işler. Hayırlı günler. Hepinize sağ olun.
çok açtı ben.
Teşekkürler. Hepiniz sağ olun. Hepimiz sağ olalım. Çok güzel yorumlarınız var. Çok çok sağ olun.
Ay çok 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 güzel.
Teşekkür ederim. Ben dua almak istiyorum.
Sen aç bakayım. Çay koyayım.
Annem dedi beni de götürmeyeyim. Anne niye götürmeyeyim dedim.
Çaylarımızı koyalım.
Götürürüm dedim. Ama üşümedim. Araba parasını da verdim. Dedi ki ben yürüyerek yine gelirim kızım dedi. Dedim dolmuşa bin dedim anne dedim.
Yürüyerek gelmiş maşallah kadın ya.
Yürüye yine geldi maşallah diz divrek karı maşallah maşallah.
Vallahi.
Dedim sen evden kapıya çık. Bir tek benim yanıma geliyorsun dedim. Kapıya çık artık gel dolaş onu yatma.
Evet.
Ona öyle dedim. Dua almak istedim dua.
Evet.
Çok dua işte.
Ya şeker lazım.
Ondan sonra meleğin kız da gideyim gitsin dedim.
Şeker mi?
Sıkılma ama dedim. İster insan aldım herkese ister ister alın yenin dedim. Afiyet olsun helal olsun. Kusura bakmayın biraz çekimser kalıyorum. Canlı yayında biraz bildiğimi de unutuyorum. Sağ olun teşekkürler. Biz de dün geldik Giresun'da. Bugün de Haşin kadar geldi. Biz de yedik diyor. Gelene kadar bayağı kahvaltımız vardı yedik.
<laughs> Ben de şöyle bir şeyler koyuyorum.
Yedik de. Dedim ki niye getir dedim.
Dur oğlum dur.
Kader acımış.
Ne?
O açmış uyuyor.
Anne yukarıda çok güzel.
Ben dedim her güne çay içeyim dedim.
Güzel mi? Tamam otur yukarısı
Otur.
Biz yedik bu gelene kadar yedik.
güzelse.
Bak, bak.
Anne nasıl çıkayım oraya tamamen yukarıya?
Ha.
Niye çıkamıyorsun?
10'da 11'de şey etmiyor.
Çıkacak, çek bir şey yok o şurada.
Ya 9'da ya 8'de.
Ben yukarıda
Çek bir şey yok, düşmez.
Önemli değil. Çay kahvaltımızı yaptık.
Tamam.
Derdi çay içelim dedik.
Cipslerimizi alalım.
Tamam ha. Aa, ip aldı.
Çocuklar diyor hele getir dedim, hava alsın köylerde dedim, bir değişiklik. Dedim Kader sen de gel dedim, yatarsın bile dedim. Niye dedim Kader'e. İşte oturmuyor işte, koltuğumuz var işte, yatak odası var. Üstü tabii yapılmadı üstü. Üstü diye yüksek diye çocuk. Geniş olsa diye, merdiven geniş olsa diye. Daha yapılmadı tabii. Çok işler var üstünü. Çok masraf ister üstü de. Çıngı kalkacak, eski çıngılar çıkacak. Tavan yukarı kalkacak. Camına varına da değişecek. Ya alt kat tabii burası şey, bahçeye bakıyor bu yan tarafı biraz rütubet oluyor sobanın yanına doğru. Biraz bahçeye bakıyor. Elin bahçesi burası da. Çok şükür ya. Gelme yerimiz var, elimizden anahtarımız. Çok şükür. Çok şükür. Ben şükredeyim, her şeye ben şükredeyim. Allah sağlık versin, sıhhat versin Allah hepimize. Önce sağlık, sağlık, sağlık başta gelir. Akıl. Şimdi aşağıda işte bu alayım. Köye gidelim diyeyim. Kalayım köyde bir hafta. Ondan sonra aşağı gideyim. Aşağıda bir hafta kalayım yazın. Kışın öyle giden, içermedik. Çok kış oldu, çok kar oldu. Soğuğuna gelmedik. Burada soba yanıyor güzel. Ona adam tabii üşüyor. Geçen hafta geldim, biraz üşüdüm, 2-3 gün kaldım. Aşağı indim, aşağı geldim. Kız geldi de üşürsün dedi. Soba yakıyordum, yine güzel yakıyorum. De işte bu sefer biraz ısıcak dışarı açık. Havalıyım dedim işte, geldim. Adam işte köye gelesi geldi işte. Bir değişiklik oluyor. Devam devamlı aşağıda. Annem dedi ki fazla bekleme diye. <laughs> Gelirsin diye. Bir hafta kal da diye. Oğlum ben senin yanına gelirim diye. Gelirsin dedim. Gelirsin. Ben aşağıdan geleyim de hadi. Yukarıdan geleyim de hadi. He. Allah izin verirse. Ben çayı şekerle içeyim de kadar getirmiş. Şekeri az yine koyayım ama yine içemeyeyim işte. Şeysi içemeyeyim ben. Ha buraya şey de getirmiş. Kırıntı da. Yedik kahvaltılık da. İşte çayın yanında ya ceviz olacak ya kırıntı olacak. Yani dururken içemeyeyim işte. Kader nereye gitti acaba?
Üstüne arada şunu koyacağım.
Üstüne neye çıkıyor? Üstü çocuklar diyor.
Yok şöyle oturduğu yere bir şey yapmaz yani.
Ondan yiyecek mi?
Abi ya, bu şey.
Bu yoğurt, yufka, şu bu yiyor. Yiyeceği parça, pasta. Ha kız getirmiş 4 tane şey yedi diye. Bir simit yedi diye. Bir de ev parçası yedi diye hazır almış. 4 tane. Onu yedi diye. Kız nerede dedim? Onu getirsene dedim. Dedi ki onu yedi o dedi. İçeride olan bayağı iştahı var, hemen kilo aldı. Bir ara yemiyordu. Ama işte çorba çok yemiyor. Yemiyor. Pilavı öyle yemiyor. Bir de bir makarna şekersiz onu da şimdi. Daha peynir götürüyor içine. Haşlayayım. Daha onu yedi. Şimdi daha sık sık yapmayalım dedim makarna. Burada da var makarna da. Yemek pancarın da bir pancar dik lahanaya. Bunun da şeyini yer. Dibresini yer. Dolmasını yerse yer. Yine en çok yine dibre yer. Şey yemez. Şey böyle pancar çorbası böyle yemez. Ben yine içine mısır ekmeği falan doğrayayım. Ayran mayran onu yiyeyim. Yoğurda doğrayayım yiyeyim. Bu yemez öyle. Çok değişti bizim Murat çok.
Ne?
Hı?
Kız ben çekiyor.
Sen ne canlı?
Evet.
Ben yukarıda bunu ne zaman yapmışım gördüm, çok şaşırdım.
Ee,
Bak göstereyim size.
ee, ee,
Kader bu ne?
Kurdeleden seccade.
ee, evet.
Sen görmedin mi? Ben hep unutmuşum. Ben bunu ne zaman yaptım?
Daha o böyle oynayacak.
Doğru. Kaç? Gücedeyken yaptım.
Hmm.
Doğru. Hiç hatırlamadım.
Hmm.
Böyle kurdele işi.
Hmm.
Seccade.
<laughs>
Gördüm, göstereyim dedim size. Ben hep ne zaman yapmışım ben bunu diyorum. Unuttum.
Ya yapıyorsun kızgan yapıyorsun kızgan.
Kaç sene oldu?
Burada ya. Ha,
Ha?
Evlenmeden önce.
<laughs>
Kader makinenin başına çok vardırma.
Ha, orada değil ki.
Yok yok.
Ne oldu?
O da ya.
Sen internete nereye bağlı?
Makinesi bile var. Dikiş, nakış dikiş makinesi üstünde. Kızgan yapıyordu.
Ne istiyor bu? Cips. Cipsi ne?
Elinde her şeyi beceriyor. Yeni oyalarını her şeyi beceriyor. Ömrü uzun olsun. Ha, kardeşinin ayağı yine şey etmeye başladı. Dedim çocuğum git dedim, götürsün sen dedim. Korkudan gitmek istemedi. Arada karşını o ekseme var ayağında ya, ekseme değiller, mantar değil değiller. Hepsi kötüymüş zaten, Allah vermez.
He?
Hepsi kötüymüş. Yine bu gece açık çekti aşağılarından sonra yine bir
Kim kötü?
Hı.
Murat'ın ayağı bazen bir şey yaptı.
Ha? Bayağıdır gitmedik anne biz de.
Korkusuna da gitmek istemiyor ama.
Niye korktum?
Ama o kadar yırtmadı bak. Hafiften o geçiyor diye bak, geçiyor diye.
Seni kandırıyor.
Geçiyor diye.
Kız bu da bayağı çikolataymış ha.
Evet. Çikolata kaplı.
Aynen.
Ha içsene içsin.
Ne?
Kirlenmez üstüne gösterdiler.
Niye?
Şeyi.
Ha, bıraktım orada.
Ha. Ta sen kızırken şey ettin de.
Arkada o bırakıyor.
Hiç kullanmadım ki onu ben. Aldım. Aslında onu poşetlemem lazım. Orada toz olur.
Kız nerede?
Yukarıda.
Hı.
Kız ayağa kayar söyler.
Aa, kenarda düşmez o.
Yok düşmez. Öyle.
İnce zaman bana söyleyecek.
Sakın sakın. Allah esirgesin. Allah korusun.
Burayı bir yaptıralım ya.
Allah korusun. Buranın masrafı çok olur. Az değil.
Yapılması lazım.
Tamam. Bir an çıngıları iptal olacak. Olmazsa direklerin ne oldu bilmiyorum. Direklerde graller mi yaparlar kanlık. Çok işi var buranın. Yeniden çıkması lazım. De şu anda para şey az parayla yapılmaz.
200 lira bak orada işte. 200 lira.
Ali orası dediğin gibi yapılana da ne yükü bir milyar bir şey de olur, bir trilyon de olur.
200 lira çık. Yok.
Gözlük.
Ne bileyim düştü ha.
Nereden gelmiş o?
Batacak şey var, batacak, ışık olacak.
Ha, ottan gelmiştir o.
Işık olacak.
Kader nereye gitti? Kader çay içmedi yani. Çocuklar çağırdı bak. Kader onlar buradan insin yüksekten. Ayağa kayar. Buranın koltuğu yok. Bura doğru düzgün yapılmadı ki. Tavan desen kıyılarda gezemiyorsun. Başağın vuruyor. Çünkü mıkları da şey dimdik mıkları yapılacak diyerek şey yaptım. Eğmediler mıklarını, çivilerini. Orada çok işler var. Mokarda bak hiçbir rütubet yok. Yüksek olmuş oluyor. Yapılsa çok güzel olur da çok masrafı var. Üstünün çok masrafı var. Ha, oğlan, kızın şeyi burada ha. Ali daha çay içmiyor musun? Kader. Neredesin kız? Çocuklar nerede?
Ne?
Neredesin sen?
Niye?
Yok.
Odunuydu ya.
Yok.
Odun mu olur?
Nerede?
Anne yanları odun sıkıştırmışsınız.
Aynen şeydir. Şey gelmesin diyedir. Murat korkuyor arıdan.
Sarılanın göbek, göbek.
Evet, aynen, aynen.
Ben de aldım valla. Bu ara yiyorum.
Aynen.
Dikkat etmeyeceğim.
Çok iyi ya, çok iyi ya.
Ama bizim orada şey var. Spor salonu var. Aslında oraya
Evet. Beni de yazdı.
ben mi gitsem ya oraya?
Beni de yazdı.
Şeyde hemen. Bu Lise var ya bizim orada, Atatürk Lisesi'ydi eskiden.
Hı.
Onun arkasında.
Hep aldık, hep aldık kilo ya.
Airfit miydi?
Ye ye büyüt.
Aslında oraya gitmem lazım. Hem yakın.
Ye ye.
Anne beni de götürür müsün?
Oraya gitsem iyi olur.
Ye ye büyüttüğümüzden aldık.
Beni de
Çok
Evet.
götürür müsün oraya?
çok yiyik ya.
Benim...
Bilmiyorum, gitmeyi de düşünüyorum.
Eştah da var.
Vallahi iştah da var. Bu ara bayağı yedim. Bir de şey hamur işine falan
Açık yemeyeyim diye.
Anne beni niye
yüklendim.
Aynı.
sallamıyorsun?
Ne ki?
Bana neden sarılmıyorsun diyor.
Ana!
Gel oğlum, tabii ki sarılırım çocuğum.
Anam! Anam!
Neden sarılmıyorsun?
Tamam tamam.
Hemen morali bozuldu.
Tamam sağ ol. Tamam ikide bir sarıldı tamam.
Bak. Beni giderim.
Tamam. Çıkart olma.
Hayır. Anne.
Gel sen de buraya gel.
Kolye ver.
Kolyemi ne?
Az da kolye çıkartayım.
Kolyemi çıkartma kızım.
Benim artık. Artık.
Çocuklar görüyorsunuz.
<laughs>
Hep ana kuzuları. Hep çocuk.
Ha.
Hep çocuk bunlar.
Bakım çocuğu.
Anne bu sıkışmış.
Hep çocuk, hep çocuk.
Ana çocukları.
Öyle mi? Çıkmıyor mu?
Aa.
Çıkmıyor. Hemen Muhammed kıskandı.
Birini sevse biri ben niye sevmedim diye bana bağırıyor.
Çıkar.
Yapma bebeklerim, yapmayın çocuklarım.
Sen beni sevmiyorsun diye.
Ay çıkar şunu.
Tam çıkarıp vereceğim, dur. Sen ne yapacaksın kolyemi?
Attım.
Senin yok mu?
Yok.
Ben sana bir tane kolye alacaktım ama şey böyle hani böyle başarı kolyeleri, işte denge kolyeleri oluyor ya, öyle bir kolye alacaktım.
Niye?
Belki takmazsın diye almadım. Hani tabii her taşın kendine özgü bir anlamı var ya.
Değil. Aa, duvar taş istiyorum.
Ha, doğal taş galiba onlar. Ama almadım.
Ya duvar taşı takardım ben. Duvar taşı uğur getirir.
Ha, evet. Seni götürürüm bakarsın.
Ne bugün götüreceksin?
Aa, bugün pazar, kapalı.
Evet.
Yarın açık mı?
Olabilir.
Çıktı. Anne.
Neyi çıkardın? E nerede ucu?
Yarın yere düşmüş.
Aa, kolyemi çıkardı kız.
Neyi çıkarttın? Aa.
Muhammed çıkartmış.
Sen mi yaptın?
Ben yapmadım.
Kim yaptı?
Ya Muhammed ne yapıyorsun Muhammed?
Açarken zorlandım.
Muhammed ne yapıyorsun?
Çocuk açtı hemen.
Çok tatlı kız. Bu çok tatlı, bu çok tatlı.
Ben iğrenç miyim?
Sen daha da tatlısın. O da tatlı, sen de deme.
Oh. Yavru dersin.
Bak sen de kilo almışsın işte.
Of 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 canı dersin.
Dayın gibi. Ne?
O canıma değsin.
Ana.
<laughs>
Anam ne diller var onda bileyim mi ne? Oh oh canına değsin.
Canına mı değecek ya? Hayır öyle yok.
Kime diyorsun şimdi bu?
Serra'ya canıma değsin. Sen çıkamadın demek istiyor herhalde.
Aa.
<laughs> Çok anaç bu çok çok.
Deli de onda.
Oh, oh, oh.
Yok yok akıllı.
Kov.
Buna cevap yetişmiyor ha.
Bal ya o. Siz de hep balsınız.
Sen de akıllısın.
Hep balsınız hep.
Ama senin kardeşin küçük daha.
Bazen beni kızdırıyorsunuz ama hep balsınız yine de.
Evet aynen. Öyle bağırıyorlar, çığırıyorlar.
Ne bu? Ne bu?
Bak burayı çikolata yaptım.
Oluyor oluyor olmaz mermerim de üstü
<laughs> Oldun Serra.
Artık bu benim.
Hayır olmaz.
rüzgar estiği gibi aşağı şey yapıyor ya, toz
O hediye.
Ya.
oluyor ya.
Hediye hediye o kızım.
Toz olmasın diye aldım yıkadım balkonu doldurdum bir daha.
Bir dahakine bana.
Her gelmeye yıkayayım ben.
Ben sana alacağım başka.
Ve temiz olsun diyeyim işte.
Bana oyuncaklar da alacaktı.
Ama üstünü örte bıraktığım gibi biraz tozlu oluyor. Bir daha bazen çok kalsa yıkayayım.
Almıyorlar. Onlara bir dahaki maaşa bakarım sana.
Çünkü
Beğendiğini alırsın.
çingının araları açık değişecek çıngı.
Ama sen bence ayırmazsın ki onları yanından.
Ne?
Çok güzeller.
Yeniden yapılacak işte.
Ay bilmem geldi.
Ondan işte diyeyim işte ne zaman yaptıracağım falan diyeyim ama biraz masraf çok istiyor.
Götürdüm. Hayır.
Oyun yapıyor git al.
Hayır.
<laughs>
Muhammed, Muhammed.
Yere dökmüşsün ama al.
Ben de senin. Muhammed.
Ben de biraz rahatsızım burnumdan. Biraz böyle şey konuşuyor. Burnum tıkalı biraz. Serra lütfen.
Bak çığırtma, çığırtma.
Serra.
Korkuyor, korkuyor.
Evet o biraz korkak.
Serra öyle oynama. Tatlı oyna, iyi oyna bak, güzel oyna.
Tamam sor.
Hadi yiyin bakayım.
Senin kardeşin.
Ay su yetmedi, hadi su almaya gidelim. Daha su kalmış.
Isınır elin.
Bak ama kardeşim var orada. Açılmaz.
Yarına kadar su yetmez anne, su almaya gidiyorum. Sa
Ne?
tuz, satuz.
Hani Satus ne? İyi oku bakalım ne yazıyor orada. Satus ne?
Hı.
<laughs>
En başını oku bakayım şunun.
Neyi okuyayım?
Adı
Suyu mu okuyayım?
Evet.
Dışına.
Fa
Bas su mu?
Fas Fat Fat
Fat. Fat.
Fa T
Fat.
Burası.
Fat Fat Su Fa
Burası suyu herhalde değil mi?
Ha, Fatsu. Evet.
Fat Su.
Niye bu kadar zorlandın?
He, şimdi anladım.
Burası suyu.
Ben suyu U ile okuyacağım. Bunu hep bir üç üç okuyacağım.
Evet. İki hece.
Gördün mü? Düşme dur.
Niye zorlandın acaba?
Bakkala girelim. Bakkala girelim.
Serra burada ne yazıyor?
Ben de gireyim. Ben de gireyim. B Ni Mo.
<laughs> Benim o.
Anne ben de gireyim.
Ya sen eksik kal.
Ne diyor?
Hayır ben korkuyorum.
Ne?
Ben de gireyim.
Tamam oğlum ben seninle geziyorum oğlum.
Sarı fizik, sarı fizik.
Ama gidelim. Ben de gireyim.
Bir, iki.
Nereye gideceğiz?
Yukarı aşağıya.
Nereye?
Hadi bakkala, bakkala. Ben de gireyim.
Tamam. Baba biz de bu ses nereden geliyor diye bakıyoruz. Sen miydin o?
Anne ben de bakacağım.
Ya.
Ben de bakmam.
Sen ne zaman indin oraya?
Ali aşağıya otur işte.
Ben bakamam. Ben bakamam. Ben de aşağı iniyorum.
Ali.
Ben de aşağı iniyorum.
Çamaşırlar da var ya.
Hayır hayır inmeyin.
Çamaşırlar değmiştir abi.
Ne?
Kapı.
Yo. Kucağına alma. Hayır hayır alma.
Yapacağım anne. Kaç, kaç, kaç.
Serra, yavaş.
Şey yapayım. <laughs> Şey yapayım.
Yemek mi yapıyorsun sen?
Dedim ben dedim.
Ya dolma biberi getirdi mi? Sen de kıymayı getirdin mi?
Evet, dolduracaksın.
Anne
Bunu dolduracak.
Tamam, ben de bu vlogu editleyip
ben.
Bir de havda azgını bedeni de var.
sizlere atıyorum.
Onu da götürdüm.
Tamam, annem de.
Devam yanında çay içilmiyor ama.
Evet.
Bir de yemek aranıyor.
Neyse bu vlogu ben burada kapatıyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Abone olmayı, like atmayı, linkimi unutmayın. Hoşçakalın.